Cephe gerisinde mücadele eden kadınlar. Birinci Dünya Savaşı'na katılan Osmanlı Devleti savaştan yenik ayrıldı. İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Ardından İtilaf Devletleri yurdumuzu işgal etmeye başladı. Türk halkı işgalci devletlere karşı Atatürk önderliğinde örgütlenerek savaştı. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yıllarını kapsayan bu süreçte erkekler cepheye savaşmaya gittiler. Bu koşullarda kadınlar cephede ve cephe gerisinde mücadele etti. Hem de kamusal alanda çeşitli roller üstlenip hayatın devamlılığını sağladılar. Bakalım bu cesur kadınlar milli mücadele sürecinde ülkeleri için neler yapmışlar? Kadınlar milli bir ruh oluşturarak halkı örgütlemek ve uluslararası alanda milli mücadelenin sesini duyurmak istediler. Bunun için protesto mitinglerinin kürsülerinden halka seslendiler. Kendileri de kadınların katıldığı protesto mitingleri düzenlediler. Kadınlar Türk milletinin haklı sesini dünya kamuoyuna telgraflarla duyurdular. Kastamonu mitingi sonrası ilgili ülkelerin kraliçelerine, cumhurbaşkanlarının eşlerine telgraflar çektiler. İşgallerin durdurulmasını ve Türk halkına destek olmalarını istediler. Aziz madamlar, biz Türk kadınları tekrar sizden rica ediyoruz. Eşlerinize hak ve adaleti kendilerinden isteyen bir kadın baskısıyla söyleyiniz. Biz adil ve devamlı bir barış istiyoruz. Aziz madamlar, bize yapılan haksızlıkları düşününüz. Bunun tamiri için vicdanınızın sesiyle hareket ediniz. Erzurumlu kadınlar, İtilaf Devletleri temsilcilerine gönderdikleri telgrafta şunları yazdı. Medeniyet vahşeti yok etmek içindir. İnsanları incitmek için değil. Hiç olmazsa bundan sonra zulmedenlere karşı çıkınız. Ateşkesten sonra bile şehirlerimiz nasıl işgal edilir? Cesur kadınların protesto ve mitingleri sonucunda halk daha sıkı örgütlendi. Milli duygular canlandı. Türk milli mücadelesi uluslararası basında yer aldı. Böylece kadınların protestoları amacına ulaşmış oldu. Kadınlar kamuoyu oluşturarak milli mücadeleye destek oldular. Bunun için yurt içinde ve yurt dışında konferanslar verdiler.
Müfide Ferit, Paris'te verdiği konferanslarda Fransız kamuoyuna milli mücadeleyi ve Türk kadınını anlattı. Türklerin haklılığını savundu. Onurları ve özgürlükleri konusunda şüphe duyan Türklerin Avrupa'nın onlara zorla kabul ettirmek istediği kadere razı olacağına inanıyor musunuz? Onun Paris'te yürüttüğü buna benzer diplomatik çalışmalar Fransızların milli mücadeleye olumlu yaklaşmalarına katkıda bulundu. Ayrıca Antep iline Gazi unvanı verilmesini sağlayan da Müfide Ferit oldu. Bir makalesinde geçen bu isim Büyük Millet Meclisi tarafından da beğenilerek kabul edildi. Kadınlar milli mücadeleye destek vermek için dernekler kurdular. Bu derneklerde işgalleri protesto ettiler ve yardım çalışmaları düzenlediler. Şehit çocuklarıyla yetim ve kimsesizlerin ihtiyacını karşıladılar. Cephede yaralıların bakımını üstlendiler. Askerlerin giysi ve çamaşır ihtiyacı için dikim atölyeleri açtılar. İşgallere seyirci kalan Osmanlı basınını protesto eden telgraflar gönderdiler. Okuma yazma kursları düzenlediler. Derneklerin faaliyetleri yerli basında da yankı uyandırdı. Anadolu Kadınları Vatanı Savunma Derneği'nin bir toplantısı ilgili dönem gazetelerinde "Yardım ve uyanıklık vatanı kurtaracaktır" başlığı ile "Kadın kardeşlerimiz durmuyor, çalışıyor" notuyla yayınlandı. Erkek nüfusunun çoğunluğu savaşa gitmişti. Bu nedenle cephe gerisindeki işlerin aksamaması ve hayatın devam etmesi sağlanmalıydı. Bunun için kadınlar kamu kuruluşlarında çalıştılar. Demir yollarını onardılar, sokakları temizlediler, tüfek ve mermi üretiminde görev aldılar. Orduya tekstil malzemesi hazırladılar. Orduya cephane taşıdılar, hasta bakım işlerini üstlendiler. Bu cesur yürekli kadınlar vatan ve bağımsızlık, özgürlük için yapabileceklerinin sınırı olmadığını tüm dünyaya gösterdiler. Kadınlar yürüttükleri tüm bu gönüllü çalışmalarla Türk ulusunun gönlündeki sarsılmaz yerini bugün de korumaya devam etmektedirler.